Arkadaşlar selam. Bugün dünyanın en iyi Gusion'unu inceleyeceğiz. Zaten bakın Tufan belli No on dört Gusion. Oradan anlayabilirsiniz. Epik Liginde bir gün aynı zamanda. Belgesel tadında.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Evet, Jungle'da Gusion'u oynuyor. Bakalım. İzleyelim, kendimize bir şeyler katalım. Maviden başlıyor, Akdeniz'in tersinden vardır bir bildiği. Bir bildiği vardır diyoruz. Aa hocam dakika bir gol bir ama bak küçüğünden küçüğüne vurmaya başladı mavinin. O skill'i direkt büyünün arkasına geçip atması lazımdı. Olsun, vardır bir bildiği. Mehmet sıfır birden iyi bilecek halimiz yok. Farsa geldi, aman Mehmet'ten çalamazsın o Farsa, geç o işi. Tamamdır, şimdi Akdeniz'e yöneliyor bir ama geç kaldı ve tek hocam hasar yedi biraz. Karının ormanını basıyor, eyvah eyvah. Mehmet direkt cevabını verdi karının. Parsa'dan yine skill yedi. Mehmet şu ana kadar bütün skill'leri, atılan bütün skill'leri yedi. Hiç sıkıntı yok. Ormanda bakın Karina'dan önde. Karina'dan bir orman kadar, hatta bir buçuk orman kadar önde. Jungle Diff. <laughs> Şu ana kadar Jungle Diff'i atmış. Aa can, bottaki ormanını kim aldı lan bottaki ormanını? Her şey Mia ile Johnson. Bunlar da <clears throat> Bunlar da iki bot lane metası var sanırım. Ama yemin ederim bakın bu meta daha iyi. Daha zevkli yani, iki tane bot. Evet, Mehmet geldi, çalda bekliyor. Bir gank patlar hocam. Ah bir dört olsa neler yapacak orada var ya. Geldi. Hmm, toplandılar ama bir şey çıkar mı buradan? W at şey Lloyd çok güzel çekti. Hasarı vuruyorlar ama e, dört level olsun, dört level oldu. Mehmet Mehmet kule altına baitledi adeta. Yok, bir şey çıkmayacak buradan. <clears throat> Hatta kayıpları var. Lo'yu verdiler. Devam ediyor fight. Ee, Johnson çekti. Ulti attı Mehmet. Aman aman, o nasıl ulti? Farsa geliyor. Farsa canına susamış. Mehmet'in üstüne nasıl gider? Farsa'ya bak lan, ona Q, ona alev atışı. Sıkıntı yok. Olur. Elimiz yavaş yavaş ısınıyor. Mehmet altı sıfır bir. Tamam, bu gangimiz başarısız olabilir. Toparlayacağız. Sıkıntı yok. Franco'nun nick'i de Bistro. Tam Bistro şey değil mi? Ee, Nargile kafe ismi.
Bu arada Karina bakın kaplumbağaya girmiş direkt. Karina çok rahat bir şekilde alıyor kaplumbağayı. Bir de orman amblemi varsa eyvah eyvah. Bizim Mehmet'in derdi mavi be.
Düşman kaplumbağayı
Tamam aldı kaplumbağayı. Önemli değil. Zaten takım yok ki, adam ne yapsın tek başına. Gusion öyle bam diye giremez. Bir takım lazım. Takımda botta iki ve iki atıyorlar. Olur öyle. Ama bak dalga geçiyorum ama ger- gerçekten o meta daha güzel bence. İki tane bot lane'in olması. Ben isterim yani bizim <clears throat> bizim maçlarda da bu şekilde oynansın.
Tamam.
<clears throat> Mehmet yine bota geliyor. Takımı da sövemez yani. Niye gank gelmedi? Niye geldi Mehmet? Şey çok önde bakın o tamam asistini aldı gayet güzel. Aynı zamanda kili de salıyor bak, almıyor, ultisi duruyor mesela. Ha Fars şey düştü. Fars'a yakalar mı? Hocam Franco'da gerçekten yenileme mi var? Mehmet'in uf Mehmet'e bak, Franco Dodge. Çok iyisin, üç yüz yirmi gold'da kaptı, artı oradan milyonları da kesti. Tamam Mehmet Mehmet'in keyfi yerinde, Mehmet bayram yapıyor.
Ulti hazır değil.
Kader saati de bitmek üzere. Temiz.
Geri çekil. Kaplumbağaya saldır.
Mid Farmer hiç ellemedi bakın. Gayet güzel. Mavisine gitti. <clears throat> Ay ne kadar çok öksürdüm ya. Gerçi mid alabilirmiş ya. Zaten Loi'yi yetişemeyecek oraya.
Takım arkadaşın katledildi.
Mehmet geri çekil atıyor ama niye dinlemiyorsunuz? O da öldü.
Takım arkadaşın katledildi.
Yani gitgide işini zorlaştırıyorlar adamın. Bak güzel hareket, direkt yukarı oynuyor. Bota gitmiyor. Kaplumbağa da çıkmak üzere aynı zamanda.
Ulti kullanıma hazır.
Evet bakalım nasıl bir başarılı bir gank olabilecek mi? Alfa'yı kesmek zor. Kolay olmayacak. Güzel güzel güzel. Aa, aa. Aman aman.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya bir şey fark ettiniz mi? Sanki Mehmet oyunu ağır çekimde <laughs> oynuyor. Skill'ler yavaş, kombolar yavaş, yürüyüş yavaş. Kaplumbağa alışı yavaş. Toplan atıyor bakın takımına. Destek istiyor Mehmet. Yakalandı. Ama bakalım ne olacak devamında. Şu an bildiğin yardım ediyor Melisa. Yani Karina geldi ama bakın sıkındı. Franco ile beraber geldi bir de. Yani Johnson'la geldi. Çok güzel çarptılar beraber. Mehmet pozisyon arıyor. Mehmet pozisyon arıyor. Q attı. Pardon W attı. İçeri girdi. Hasarını vurdu derken ah hocam. Ah hocam.
Ah, Mehmet üstüne düşeni yaptı. Bütün hasarını vurdu. Takım ne yapıyor? Evet, takımını izliyoruz. Kör savaşları. Kaplumbağayı burada mecburen verecekler. Mehmet toplan atmıştı. Mehmet'i zamanında dinleyecektiniz hocam. Ha bak, Johnson Mehmet'e kızmış. Kafasına anahtar atıyor. Bunların asıl şeyini görmek lazım. Chat'ini görmek lazım. Var ya, bunların chat'ini bir görsek. Asıl olay orada. Bu arada Red'e bütün her şeyini attı. Ultisini, çarpını. Takımını susturdu. Bakın gördünüz mü? on numara hareket. Hiç küfür dalaşına falan girmedi. Johnson'ı susturmuş. <laughs> Ama yani Johnson da bak, ambleme bak, büyüye bak, sıfır beş oynuyor. Neyin flame'ini attıysa adama.
Kuleniz yıkıldı.
Kesemedi Mehmet. Olsun, denedi yine de. Bakın çok güzel hocam. Hiç öyle küfür etmeye falan gerek yok. Susturdu, oyununu devam ediyor. Mehmet'i bir alkışlayalım. Mehmet hak etti. Evet, yukarıki tarafta. Paquito'nun arkasında Paquito'yu koruyor adeta. Farma devam. Aa, yakalandı hocam. Mehmet, Mehmet sal ormanı, bırak adama git Mehmet. Alo. Biraz geç gördü ama o toplan <laughs> toplan atıyor. Johnson toplanını duyup gelmiş arkadan. Tamam geldiler, çok güzel. Fight yiyorlar. Çok karışık fight. Ar- arkada bir şey oluyor. Önünde bir şey oluyor. Karina, aa, Karina kesemedi, güzel. Karina çarp attı. Karina slow yedi. Franco'ya düşecek mi? Franco'yu düşürdüler. Güzel. Asist bile al- alamadı Mehmet. Olur olsun. Varlığı yeter. Fight'ın devamında Mehmet yine ulti attı. Vur W'yu. Of. Çok iyisin. Q var mı ona? Yok tamam güzel. Bekledi bekledi. Doğru pozisyonda Karina'yı tekledi. En önemli isim karşı rakibin şu anda. Bildiğin Koreli fight ya hocam. Fight uzun sürüyor. Kolay kolay kimse düşmüyor falan. Epik Liginde Koreli fight'ı misali. Bak bu Mia Mehmet'in bütün ormanlarını alıyor. İlk levellerde o şeyi de aldı, alttaki ormanın. dört level olamadı orada. Şimdi red'i falan da aldı.
Kimlerle uğraşıyor yani bizimki? Evet, midi koruyacak mid tarafında. O Farsa'yı tekler mi acaba? Bekliyoruz. Aa, Johnson düşürmedi. Şey düşürdü. Gir ona, çok güzel. Ona devam, ona devam. Helal Mehmet. Akdeniz'in de icabından gel. Akdeniz'i bile kesiyor ya Mehmet. Daha ne yapsın? Ultisini attı. beş saniye sonra ultisi geliyor. beş saniye sonra kritik dakika saniyeler. Girecek mi ona? Ulti attı, girdi. Tamamen girdi şimdi. Of, iki yüz kırk oldu daha. Mehmet neler yapıyorsun Mehmet derken.
Kule yıktı.
Aha, çarpını attı bir de ona, kaçıyor. <laughs> Çok iyi. Burayı taşıdı hocam. Bak mid kulesini de aldırdı. Rakibi de kesti. Üstüne bir de ölmeden kaçtı. Gusion'un en büyük sıkıntılarından birisi zaten İçeri girdiğiniz zaman çıkamamak. Ama Mehmet onun çözümünü bulmuş. Çarpını atıyor, kaçıyor hocam. Bakın ama Mehmet siz
Takımın bir kule yıktı.
az önceki fight'ı taşıdı. Bir fight'ta yok, direkt takımı kaybetti. Her zaman yanınızda olamaz ki bu adam. Mehmet skill'lerine bekliyor. Ben bu maç kaç tane Mehmet dedim acaba? Sağa sola bir tane Mehmet sayacı koysak derken Farsa yok, ölmeyecek. Stanya da orada. Bir bez daha atıyoruz. Ormanlarımız duruyor bu arada, hatta mavi de çıkacak. Bir ormanları temizledikten sonra bir item daha bitiririz diye düşünüyorum yani. O kadar çok orman duruyor ki çünkü. Ama bak Mia alıyor ormanlarını adamın. Hiç de bir şey yapmıyor, bizimki de bir şey demiyor. Alt ormanı hatta tamamen salmış. Hiç oraya girmiyor bile.
Arkadaşın katledildi.
Kim bekliyoruz? Kim gelecek buraya? Altta gördü rakipleri, alta gidiyoruz bak. Alta gitmiyoruz. Adamların gelici, adamlar ayağımıza gelsin. Biz niye gidiyoruz? Derken kill görünce dayanamadık. Güzel gir içeri, kes onu, kesti. Çık, ultisiyle çık şimdi. Hadi. Ah. Olsun hocam, biz üstümüze düşeni yaptık. Biz suikastçıyız. Bir tane adam kestik, tamam. Gerisi takımda. Ama tabii şimdi önemli bir isim kessek güzel olur tabii. Franco'yu kessek ne olur, kesmesek ne olur. Bir de yenilemeli Franco. Ama şimdi yenilemeli Franco da sıkıntı. Yenilemeye bir basar beş kişiye.
Kuleniz yıkıldı.
Çok garip metalar dönüyor bu arada. Bu arada Mia yukarıda yakalanmış. Mia İlam'ın bastı tararken. <laughs> Tararken Mia da yakalandı. Lord veriyorlar mı burada? Bakalım, orada giriyorlar. Evet, Lord'u verecekler gibi gibi gibi.
Bak Johnson duruyor orada. Takıma mı yok, motoru çalıştırdı pardon. Lord'a gidiyorlar mı acaba bakalım. Ya yakaladılar. Yolda birisini yakaladılar. E, güzel. Güzel K S attı Mehmet de. iki yüz kırk gold daha attı cebe.
Katletti. Geri çekil.
Hasarını güzel vurdu aslında. Ama aha Q'yu, Q'yu vurdu ona, W gelecek. W gelecek. Gir şimdi. Aa, devamında yok, bir şey çıkmayacak. Gayet burayı, burayı gayet güzel oynadık hocam. Sıkıntı yok, toparlayacağız. Lord'u da tutacağız. Kuleleri de alacağız. Oyunu da bitireceğiz. Sıkıntı yok. Mehmet'e güvenimiz tam. Bak topunu atıyor direkt. Doğru olanı yapıyor. Ama Johnson ne yapıyorsun orada bak. Girer mi Mehmet? Ulti attı içeri. Ona girme sakın. Tamam girmedi. Güzel. Gayet güzel. Lord'u da temizlemişiz bu arada. Takımı oyaladık. Takımı oyaladık ki Lord'u keselim. Bottan bir farm geliyor. Toptan da geliyor. Botu tutacağız. Franco'nun canı çok az. Aa, otomatik skill kurbanı olduk burada. Ama yani ya ama orada otomatik skill bile atsa minyona gitmemesi lazım. Burası oyunun hatası hocam. Mehmet'in hatası değil. Burası oyunun hatası. Önünde Farsa var. Aa, ama Franco'ya da atmış olabilir. Orada, o tarafta Franco vardı. O zaman Mehmet'in hatası. Evet. O tarafta Franco vardı. Franco'nun canı daha az olduğu için otomatik skill Franco'yu algıladı muhtemelen. Olur, koskoca oyunda bir tanecik, küçücük, minicik bir hata yapmış yani. Çok mu? Sıkıntı yok. Üzme kendini Mehmet. Sen bu vatan için, bu millet için çok şey yaptın. Yeniden daha güçlü bir şekilde doğduk, geliyoruz. Güzel hook denedi aslında. Tutmadı kimseye. Evet, defanstayız artık. Tamamen savunma yapacağız.
Ulti kullanıma hazır.
Late game'imiz fena değil aslında bak. Mia var. Louis var. Johnson da güçlü gayet. Ama A F K'mız varmış. Oho. Bak Johnson yine gitti arkada birisine çarptı ve yani güzel aslında, ölümsüzlüğünü aldı. Aa, Farsa önünde at komboyu. Aa, tutmadı. İçeri girdi, kendisi halletti kendi hatasını yine. Ama hmm, buradan kaçamayacak gibi. Olsun, biz yine üstümüze düşeni yaptık. Bu sefer önemli bir isim, ismi, ismi düşürdük hatta. Farsa'yı düşürdük.
Düşman seri katile bağladı.
Lord'a çıkmak üzere bu arada. Bu Lord biraz sıkıntı olabilir sararlarsa. Ah bu da gitti, midde öldü. Yani bir ve dokuz attırıyorsunuz adama. Ya ne yaptın şimdi, bu maçı nasıl kazanabilirsiniz ki? Zaten rakip de direkt Lord'a girecek. Lord'u işaretliyorlar.
Saldır! Geri çekil.
Evet, Lord'u alacaklar. Sıkıntı hocam. Aa, Johnson geldi. Johnson geldi, orada çarptı. Ee, intihar etti ama.
Lord'a saldır.
Bir an acaba çalıp kahraman olur mu diye düşündüm. Kendisini affettirir mi diye düşündüm. Yok, iyice daha da küfür etti. Daha da kötü oldu. Bak Loi'yi sövüyor galiba. Durdu orada. Her neyse, Lord gitti artık, ona bir şey yapamıyoruz. Nasıl savunacağız bunu düşünelim. Şimdi nasıl savunabiliriz? Takımımızda Mia var, Loi var, Mehmet sıfır bir var. E tamam, Lord'u savunmak için bütün malzemeler var bizde. Derken malzemelerden biri gitti, eyvah hocam. Çok sıkıntı oldu bu. Benim yine de inancım tam. Lord da çıktı, yola geliyor. Bu tatlı içeri şöyle vurdu. Lord öncesi ne kadar vursam kârdır diyerekten hasarını vurdu Mehmet. Güzel düşünce gayet. Yani Johnson'ı yakalayacaklar ama bakın Johnson önden tutmuş yine minyona. Yani.
Kuleniz yıkıldı.
<laughs> Tiplere bak ya.
Düşman kana doymuyor.
Aa bak Johnson oyaladı. Johnson sayesinde yukarıdan bir kişi düşürdüler. Şimdi Lord'u da savunurlar hatta belki, bakalım. Yani bozuk saat bile günde iki kere doğru gösterirmiş. Johnson bir işe yaradı mı? Bakacağız şimdi. E, yaramış hocam, tamam, güzel gayet. Değil mi lan, bitmiyor burada. Hook denedi, tutmadı, güzel. Bayağı vurdular, bayağı vurdular. Farsa Farsa gir, girer mi oraya?
Kuleniz yıkıldı.
Yok. Yok, girmedi. Girse ölürdü zaten ama Farsa da keserdi aynı zamanda. Araba çalıştırdı motora. İçeri giriyorlar. Çarptı. Franco düşürür. Franco'nun flash'ı yok. Derken düşmedi. Alfa boşa ulti attı. Ya çok güzel Alfa'yı düşürdüler. Alfa yok. Bir kişi eksikler. İçeri combo attı derken. Abi Mia'yı baitledi burada.
Katledildi.
Hmm, Mia önemli isim ama ya. Lord Lord tutmakta, minyonları kesmekte falan derken içeri girdi. Çok güzel. Franco'da devam, flash yok. Karina geliyor, Karina geliyor. O Zhonya bastı, çok iyi, helal. Vallahi helal bu arada. Bakın son anda Zhonya'ya bastı. Karina ultisini spamladığı için. Mehmet de Zhonyalı olduğu için Karina'nın ultisi Johnson'a gitti. Mehmet on puan. Bak bir A F K'ya rağmen mücadelesini asla bırakmıyor. Kanının son damlasına kadar. Bak saldırı atıyor bir de. Mehmet var ya, nasıl korkusuz bir savaşçısın sen böyle. Yine redini attı bütün her şeyini. Evet şimdi kritik dakikalara, iyice daha da kritik dakikalara girdik. Çünkü Lord çıktı hocam. Bu Lord bayağı tehlikeli. Tutmak imkansız bu Lord'u. Derken ah ah Franco yakalandı. Kaçacak mı oradan? Kaçacak mı? Çarpını attı. Hmm, tamam. Hareket hızıyla beraber kaçacak. Orada Franco yakalanması kötü oldu bu arada. Fight'ta sekiz dokuz on kişi kesebilirdi yoksa Mehmet. Hmm, bu Lord'u alacaktır hocam. Bu Lord'u yok hiçbir şekilde düşünüyorum. Mehmet bunun üstesinden gelebilir mi diye düşünüyorum ama yok, bu Lord'u salacaklar ve tutmak imkansız. Gerçekten imkansız yani. Bu Lord'u nasıl tutacaklar? Zaten üç tane kuleleri yok. Pardon, in-, inhibitörleri yok. dört kişiler. Mehmet de bunu anlamış ki flörtleşmeye başlamış. Başlarım oyununa deyip. Bakalım belki bir mucize olur yani. Evet, Lord mid'den geliyor. Johnson'e çarptı. Bir kişi falan düşürseler mükemmel olur bu arada Lord öncesi derken. Gir içeri. Güzel bir kişi düşürdü. Zhonya'sını bastı. Gayet güzel. Orada Karina da düşse var ya. Ah ulan o Q tutsa yine düştü. At kom. Ah Mehmet ah. Mehmet'in düşünceler güzel. Ama parmaklar gitmiyor hocam. Parmaklar izin vermiyor. Yavaş kalıyor bir tık. Maçı da böyle kaybedeceğiz. Elimizden geleni yaptık. Biz her türlü şeyi denedik. Olmuyor hocam. Ne yapalım? Bu takıma çok bile dayandık. M V P'yi de aldık gördüğünüz gibi. Kaybeden M V P. Adam on beş kere ölmüş. on beş. Oha. Neyse. Bu tarz takipçi analizi yapmamı istiyorsanız beğenirseniz çok sevinirim. Yorum yaparsanız da çok sevinirim. Bu maç böyleydi. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.